Şu an çok heyecanlıyım. Hmm, Birazdan ameliyata gireceğim. Ee, Bir saat sonra kulaklarım böyle değil de böyle göreceksiniz beni. YouTube kanalımdan e, izlemeyi unutmayın.
Yapı.
Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın.
Baby, you give me ice and fire.
Sırtını dön bana.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Yemekle çok arası yok.
Annen yemek yapmıyor demek ki sana.
Yapıyor da çok yemiyor.
Ama bir, bir sendeliş var sanki bu ses tonunda.
Sen sorun.
Ya ne yakışıklı uşak ya.
Fenerbahçelisin değil mi?
Hayır, Beşiktaş.
Beşiktaşlılar da çok cesaretli oluyor. Bravo sana ya. Benim babam da Beşiktaş takımını tutuyordu. Çok hiçbir şeyden korkmazdı. Senin gibi aynı. Bravo ya, sen ne kadar güçlü bir delikanlıymışsın. Hadi bir, iki, üç.
En büyük Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş. Bravo.
Aferin Mirza.
Ooh, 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 oh, oh.
Hadi başla bakayım şarkıya Ali Cabbar'a.
Bu ne dertti ne de duman aman, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Bu ne dertti ne de duman aman, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsin, dayan Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsin, dayan Ali Cabbar.
Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Vallahi güzel söylüyormuşsun ya, bravo sana. Keşke benim sesim de seninki kadar güzel olsa.
Otur, uzat ayağını, uzat ayağını.
Aha.
Gör.
Çok mersi.
Teşekkür.
Diyoruz.
Bak şöyle yapayım, kayma.
Poponu kaldır bakalım.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh.
Onun için zaten bu tekniğe çapa tekniği dedim.
Eskiden bu kadar, aynen, eskiden bu kadar şey değildi hocam.
Hem
Yani, yani kepçe kulak olsa da insanlar çok birbirini şey yapmıyordu.
yok yine eziyet ediliyordu. Yani kötü söz, kem sözler ediliyordu da insanlar bu kadar imkan olmadığı için çözüme gidemiyordu.
Evet.
Şimdi çok şükür imkan ulaşım, e, bilgi açısından imkanlar çok arttı. Onun için insanlar daha da yaptırabiliyorlar.
Evet, aynen.
Değil mi?
Ve psikolojik açıdan da çok büyük katkısı oluyor.
Peki az. Kesinlikle özgüven. Yani bir çocuk için özellikle özgüven yani hani.
Tutalım dostum, yeter galiba. Çok şükür biz de güzel dokunabiliyoruz. Hamdolsun. Şöyle bitince mesela bakıyorsun ya işte Y harfinin kuyruğunu, bacaklarını, normal yaratılışı, anatomiyi görüyorsun. Çok hoşuna gidiyor ya, ben bu işi güzel yapabildim diyorsun.
Evet.
İnşallah iyileşirken de bir sıkıntıyla karşılaşmazsak ömür boyu Mirza bizi unutmaz.
İnşallah hocam. İnşallah.
Elinize sağlık hocam.
Eline sağlık kardeşim.
Sonra bitecek inşallah.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş stadına gideceksin. O kara kartalların içinde en güzel kulaklı sen olacaksın artık.
Evet.
Hadi hayırlı olsun, geçmiş olsun paşam.
Teşekkür ederim oğlum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum. Herkesin ellerine sağlık.
Süper olmuş.
Ya Mirza senin yakışıklılık babaya çekmiş ya.
Süper olmuş. İyi misin?
İyiyim.
Yoruldun mu?
Biraz.
Biraz belki. Tamam, şimdi iyisin, süper.
Evet.
İnşallah bir öpeyim öteki tarafı da biraz kendine gelsin, o da zaten şey farkına varacaktır.
Yavaş. Çocuğun.
İyisin değil mi?
Hiçbir şey olmaz ya. Öyle emanet kulak yapmıyoruz. Rahat olun ya.
Tamam tamam.
Evet.
Fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.